Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte balık oynuyor, balık oluyoruz. Balık olarak balık videosu çekiyoruz. Ben bir balığım. Evet. Burada bir çocuğumuz var. Çocuk gidiyor pet shop'a. Diyor alsam mı balık alayım diyor. Turuncu bir balık alıyor. O turuncu balık biz alıyor oluyoruz. Sonra balığı akvaryuma koyuyor biz yani. Sonra bize çok fazla yem veriyor. Biz de üzülüyoruz. Evet. Bakalım. Küçük bir balıkız. Bizim amacımız arkadaşlar dev gibi bir balık olup dünyayı yemek. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Küçücük balıktan dev bir balık olarak dünyayı yiyecek miyiz?
Arkadaşlar sakın abone olun.
Evet arkadaşlar, arkadaşımın sesi geliyorsa kusura bakmayın. Gelmiyordur umarım. Neyse arkadaşlar, ben şimdi baya baya bir şey yaptım.
Oyunun ismini söyle bana.
Baya bir yiyecek yedim çocuğun attığından.
Oyunun ismini söyle bana. Bana oyunun ismini söyle çabuk.
Artık atladım. Lavabodan çıkıyorum. Lavabodan gidiyorum.
Bana oyunun ismini söyle kardeşim.
Evet, lavabodan gidiyoruz. Lan susuz yerden gitti. Düştük. Düştük.
Geliyor.
Borular, borular, borular. Of be. Sonunda denize ulaştık. Ve
Ben.
kıskaçlı balıkları yiyoruz. Kıskaç. Kıskaç değil de işte bu neydi ya? Unuttum arkadaşlar bunun adını. Siz söylersiniz. Aa, daha büyüklerini de yemeye başladık. Artık çok büyüğüz. Büyük olacağız yani. Denizlerin dibindeki taşları da yiyebiliyoruz. Gazoz kapaklarını da yiyebiliyoruz artık. Çok iyi. Bu çok iyi bir haber. Her şeyi yiyelim. Yiyelim. Ye ye, her şeyi ye. Denizleri kurutalım. Hiçbir şey kalmasın. Artık istirit balığı bile yiyebiliyoruz arkadaşlar. Dünyanın en büyük balığı olacağız. Hatta dünyanın değil, dünyayı bile yiyeceğiz. O yüzden evrenin en büyük balığı olacağız. Evet. Bunları yemek isterdim ama daha büyük. Daha büyük, daha çok büyümemiz lazım onları yemem için. Yani şu küçükleri yiyebiliyoruz. Uf. Evet, artık büyükleri de yiyebiliyoruz. Aha. Yerde kadar da Şey yapabiliyoruz arkadaşlar. Yerdekileri de artık yiyebiliyoruz. Ama sömürdük. Oğlum çok güzel. Evet, martıyı aldık. Hop martı. Hop martı martı. Martı yiyoruz be. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çok güzel. Her şeyi yemek ne kadar güzel. Fok balıkları ah bize vuruyorlar. İnsanları bile yiyeceğiz artık. Yani fok balıkları gününüzü göreceksiniz. Bana vurmayın hiç. Çünkü öleceksiniz. Sizi de yiyeceğim. Zaman gelecek, sizi de yiyeceğim. Ve bu vurmalarınızın bedelini ağır ödeyeceksiniz arkadaşlar. Pardon, size diyormuş gibi oldum. Ağır ödeyeceksiniz arkadaşlar dedim. O ağır ödeyecek arkadaşlar. Onlar. Oğlum sizi yemiyorum muyum hala? Ters dön.
Hadi kanka bay bay. Ben kapatıyorum.
İnsanlar değişik oluyor. İnsanın paletini yiyorum. Arkadaşlar bir saniye geliyorum.
5 dakika falan sonra
Evet arkadaşlar.
Tamam, 5 dakika değil.
Evet arkadaşlar geldim. Şimdi evet her şeyi yedik. Aha fok balıklarını da yiyebiliyoruz sonunda. Sonunda fok balıkları da of, martılar artık bizim için bir küçücük tekneyle adamlar. Foklar intikam soğuk yenen bir yemektir. İnsanları bile yiyebiliyoruz arkadaşlar artık. Oha çok büyük olduk. Ama katil balinalar daha büyük, daha büyük, daha büyük oldu. Katil balina bana vuruyor. Katil balina, bunun bedelini daha sonra çok ağır bir şekilde ödeyeceksin. Çünkü seni ben de yiyeceğim. Bir gün gelecek. Seni yiyeceğim, anladın mı katil balinacık? Katil balina git başımdan. Milleti yiyoruz. Çok güzel. Arkadaşlar kılıç gibi sesleri var. Benimki de sorma arkadaşlar, zaten kılıç balıkları. Martılar yok mu ya? Çekil. Çekil be.
Hayır. Hayır. Yemiyorum. Daha yiyecek kıvama gelemedim. Bu olamadı. Aa, geldim. Yiyecek kıvama geldim. Artık sizi ben yiyebiliyorum. Vakti geldi. İntikam vakti. Ah, ah, her şeyi yiyorum. Uçaklar hariç her şeyi yiyebiliyorum. Artık dev balinaları bile yiyebiliyorum. Oo. Üstteki karargahı yiyebilir miyim acaba? Yatı yiyemiyorum. Saçmalığa bak. Her şeyi yiyebiliyorum. Bir tek yatımı yiyemiyorum. Arkadaşlar artık katil balinalar benim için bir küçücük. Kaç metreye sıçrıyorum bakın. Sıkmayın ben, sıkmayın. Sıkma. Sıkma dedim. Oha, o dev balinaların da dev balinalarını yiyemiyorum. Oha, kaleyi yedim. Deniz şeyini yedim. Deniz kulesi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsini yiyoruz. Dev balıkları, dev balinalarını bile yiyebiliyoruz. Evet. Bizim şu an katil balinalar bizim gözümüzde bir hamsi. İlk başta oynadığımız hamsi kadar yani. Evet bakalım daha büyüğü. Arkadaşlar bunu hiç sevmiyorum. Bu etabı hiç sevmiyorum. Daha önce oynamıştım. Sizi de yiyeceğim. Sizi de yiyeceğim. Zeplinleri de yiyeceğim arkadaşlar. Patlayın. Kendinizi patlatın bakalım çocuk adamlar. Patlat. Patlat. Kendini patlat. Çok iyi çalımlar soktum. Mermi çalımları. İşte bu. Kapattım mermiye.
İşte bu baby. Gördüğünüz gibi herkesi yiyelim. Her şeyi yiyelim. Oha, dev uçakları bile yiyebiliyoruz. Yatları eskiden yiyemezdik. Artık yiyoruz. Aa, roketleri de yiyebiliyorum. Roketleri de yiyebiliyorum. Evet, gemileri yiyemiyorum hala ya. Kısa bir saniye geliyorum. Anne. Geldim arkadaşlar. Ölmedim değil mi? Tamam. Çalım. Çalım baby. Çalım. İşte bu. Evet. Arkadaşlar yedim. Evet. Evet. Bizim çocuk beni görmüş, kaçıyor. Gemiler falan yediğim görmüş. Kaçıyor ve en sonunda bizim çocuğu ben yiyorum. Ve ne oluyor? 66 tane yem yemişim. Bu kadar bunu yemişim. Bu kadar bunu. 56 tane, 55 tane balık yemişim, şey balık. Katil balina. 86 tane bu dev balinadan yemişim. Yok. Bu gerçek parayla alınıyor. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi dünya kadar büyük olduk. Her şeyi yiyecek seviyeye geldik. Dünyayı yemedik ama olsun. Gene de bayağı büyüdük yani. Katil balinalar bizim gözümüzde hamsi kadar görünüyorsa yani bayağı büyük olmuşuzdur arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.